Ben Çerkes tanıdığım var. Telefonda duvar kağıdı Türk bayrağı. Ben konuşurken arkadaşlar bilir. Hani bu ülkenin insan anlamında ya işte Türk, işte standart Türksün diyorum, tamam mı? Türk gibi hareket ediyorsun. Ona da gün böyle bir şey söyledim. Ya Türk değil misiniz? Hep biz aynısınız dedim. Böyle bir şey yaptı da böyle espriyle. Ya işte Türk değil misin abi? Hep bütün Türkler aynı dedim. Ben Türk değilim, ben Çerkezim dedi. Telefonun duvar kağıdı Türk bayrağı. Adam Türkiye'yi kabul ediyor. Türkiye'yi seviyor. Türkiye için ölür. Ama adam ırkı Türk değil. Çerkez. Adam ırkını red mi etsin? Ben duvar kağıdı Osmanlı tuğrası olan Suriyeli'yi tanıyorum. Tanıyorum yani. Adam yani Arap olduğunu inkar mı etsin adam? Türkiye'yi seviyor diye, Osmanlı'yı seviyor diye. E, etsin mi yani? Bu mu yani? Emin olun bir savaş çıksa bunlar bizimle savaş açtı, savaşmazsınız.